Ekranları başında bizleri izleyen siz kıymetli izleyenlerimiz, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti hepinizin üzerine olsun diyelim. Bugün yine bir İnanan Genç programıyla daha sizlerle birlikteyiz kıymetli izleyenler. Tabii malumunuz her hafta salı günleri ekranlarınıza geliyoruz Akit TV'de. İzleyenlerimiz var. Fakat izlemeyenler için, ilk defa görenler için genel olarak akışımızdan biraz bahsedelim. İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu'nun genel olarak faaliyetlerinden ve bunun gibi mevzulardan bahsediyoruz. Son olarak Kurban Bayramı'nda Afrika'nın Çad ülkesinde büyük organizasyonlar düzenlendi ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin imdadına yetişildi sizlerin de vesilesiyle. Bu konuda da tabii bizim kıymetli Yusuf Ergün hocamız bugün bizlerle, genel koordinatörümüz. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Allah iyiliklerden ve iyilerden ayırmasın bizi diyelim. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Allah razı olsun. Bizler deyiz. Çok güzel ve çok büyük bir organizasyonu geride bıraktınız. Çok güzel görüntülerle bize geri döndünüz. Yavrularımızı, oradaki aileleri, ihtiyaç sahibi anneleri sevindirdiniz.
Çok şükür.
Ve geri yurdumuza seferler şu anda tekrar dönmüş oldu. Ve tabii akabinde yine gidilecek. Biz yıllardır tabii programlarda bunları hep gösteriyoruz. Sonsuz faaliyet belki de sonu da gelmez yani. O derecede büyük bir ihtiyaç var. Fakat en son yapmış olduğumuz faaliyetlerle alakalı genel bir bilgi verecek olursak, çünkü izleyenlerimiz arasında tabii o zaman destek verenler de oldu, kurban hisselerini o kardeşlerimize gönderenler oldu ve bunun gibi birçok faaliyette bizim kervanımızda bizimle beraber gelen kardeşlerimiz oldu. Bu noktada neler yaptık diyelim.
Biz her seferinde bu ekranlardan dile getirmeye çalışıyoruz. Yeryüzünde hiçbir ihtiyaç sahibi kalmayana kadar çalışmalarımızı, seferberliğimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Çünkü faaliyetlerimizi gerçekleştirmiş olduğumuz noktalar hep ihtiyaç sahibi, mazlum coğrafyalar, insanların açlıkla imtihan olduğu, susuzlukla imtihan olduğu, yoklukla imtihan olduğu bölgeler üzerinde yapmış olduğumuz faaliyet ve çalışmalar. Bunları kalkındırmaya yönelik, bunların ihtiyacını gidermeye yönelik, buraların ihtiyacını gidermeye yönelik çalışmalar. O yüzden temennimiz olur ki inşallah yeryüzünde hiçbir ihtiyaç sahibi kalmaz.
Evet.
Ve kalmayıncaya kadar da bizler İnanan Genç ailesi olarak çalışmalarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Dediğiniz gibi çok güzel bir Kurban Bayramı'nı geride bıraktık. Allah herkesin yapmış olduğu ibadetleri kabul etsin. Bizler İnanan Genç ailesi olarak Orta Afrika Çad'da, Afganistan'da ve Türkiye'de kurbanlarımızı kestik ve buradaki ihtiyaç sahibi insanlarımıza etler ulaştırmaya çalıştık. Hisse sahiplerimizin etlerini ulaştırmaya çalıştık.
Yaklaşık 3500'ün üzerinde bir hisse kestik ve ihtiyaç sahibi insanlara bunların etleriyle buluşturduk. Bayramın birinci, ikinci, üçüncü günü ikindi namazına kadar kurban kesimleri yoğun bir şekilde devam etti diğer ülkelerle birlikte. İşte kesilen kurban etlerinin görüntüleri hisse sahiplerine ulaştırmaya yönelik çabalarımız buradaki ekiplerimiz tarafından devam etti. Bu şekilde faaliyetlerimizi sürdürdük ve sürdürmeye de devam edeceğiz. Yeni projelerimiz var, yeni ülkelerimiz var. Yemen'de olacağız, Aşure günü yaklaşıyor, Aşure günü bakmış olduğumuz ülkelerde olacağız vesaire. Çalışmalarımız devam edecek.
Peki. İnşallah tabii konuşmamıza vaktimiz süresince devam etmeye çalışacağız. Şu anda NATO Genel Sekreteri konuşma yapıyor. Kameralarımızı oraya çevirelim. Sonrasında vakit kalırsa da devam etmeye çalışacağız inşallah. Evet, toplantı devam ederken bizler de konuşmamıza kaldığımız yerden devam edelim. Tabii İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu'nun faaliyetlerinden bahsetmeye devam ediyorduk. Ve son olarak Kurban Bayramı'nda yapmış olduğumuz faaliyetlerle alakalı da bilgilendirmeler vermeye çalışıyorduk. Kıymetli hocam, tabii Kurban Bayramı'nda birçok faaliyette bulunduk. Bunların tabii vaktimiz de yettiğince hepsini saymaya pek mümkünatı yok ama genel olarak hem bir özet geçelim. İlk defa kanallarını açan, şu anda izlemeye başlayan izleyicilerimiz için hem de yeni dönemde izleyenlerimizi bilgilendirmek amacıyla hangi faaliyetlerimizi söyleyelim diyecektik.
Şimdi
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yapacak. Oraya geçelim. Sonrasında da zaten konuşmamıza devam ederiz. Evet, görüşmeler başladı tabii. Detaylar oldukça aktarmaya devam edeceğiz o kanattan. Ve bizler de o görüşmeler tamamlanıncaya kadar tabii kalan yerden devam edelim. Kıymetli hocam, tabii bir diplomasi trafiği var. İzleyenlerimizin de o yüzden kafaları bazen karışıyor. Bir oraya gidiyoruz, bir buraya.
gündem yoğun. Evet.
Fakat şu anda görüşmeler devam edene kadar bizler de devam edelim. Afrika'daki birçok faaliyet var kıymetli hocam. Bunları özet geçelim ve yeni dönemde hangi faaliyetler olacak, bununla alakalı da bilgilendirme yapalım.
Dediğimiz gibi Kurban Bayramı'nı ifa ettik. 3500'ün üzerinde hisse dağıttık. Afganistan'da, Afrika'da ve Türkiye'de. Bu çalışmalarımızı sürdürürken asli çalışmamız olan su kuyularını yine devam ettiriyoruz. Asya'da, Afrika'da, ihtiyaç sahibi bölgelerde. Kurban Bayramı vesilesiyle yine açtığımız su kuyularımız oldu. Tabii bayram sevincini çocuklar bir nebze daha hissetsin diye ihtiyaç sahibi çocuklarımıza, özellikle yetim çocuklarımıza kıyafet desteği sağladık. Bayramlık kıyafet destekleriyle onların bayramlarına biraz mutluluk kattık. Bu ve bunun gibi birçok proje yine yeni dönemde de Önümüzdeki günlerde de devam ediyor olacak. Yemen'de çalışmalarımızı sürdürüyor olacağız. Afganistan'da çalışmalarımızı, yardım faaliyetlerimizi sürdüreceğiz. Yine Afrika ülkelerindeki çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor olacak. Bu ve bunun gibi ihtiyacı yönelik birçok yardım faaliyetlerini İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu olarak elimizden geldiğince sürdürmeye devam ediyoruz. Önümüzdeki süreçlerde dini gün ve geceleri de değerlendirerek bu günlerin anlamına yönelik yine çalışmalar yapıyoruz. Önümüzde bir Mevlid Kandili var. Eylül ayında Veladeti Nebi çalışmaları kapsamında yine su kuyuları açmaya çalışıyoruz. Bir sonraki faaliyetlerde, dini gün ve gecelerde bu geceleri değerlendirerek işte sıcak yemek dağıtımları yapıyoruz. Oradaki kardeşlerimize işte kıyafet desteği, nakdi yardım destekleri, bu ve buna benzer birçok projeye imza atıyoruz. Atmaya da devam edeceğiz. Aşure günü yaklaşıyor. 28 Temmuz'da yanlış hatırlamıyorsam. Aşure günü vesilesiyle hem Türkiye'de Aşure günü etkinlikleri gerçekleştiriyoruz. O günün anlam ve önemine binaen hem de diğer sorumlu olmuş olduğumuz ülkelerde ihtiyaç sahibi insanlara çeşitli sofralar kurarak o günü bu şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu ve bunun gibi birçok proje var. Mazlum coğrafyalar üzerinde, Suriye'de, Yemen'de, Afganistan'da, Afrika'da. Tabii bu çalışmalar bizi izleyen izleyicilerimizin teveccühüyle, bağışçılarımızın desteğiyle, gönüldaşlarımızın bir yerden bir ucunu tutmasıyla oluşuyor.
Ya.
Bunlar hep gönüllü platformlar. Herkesin birbirine vesile olmasıyla. Her zaman söylüyoruz, hayır paylaştıkça büyüyor. Biz bunları yapıyoruz ve paylaşıyoruz. Paylaştıkça bir başkasına vesile olmaya çalışıyoruz. O vesile olduğuyla mutlu oluyor. Onun sayesinde vesile olan ihtiyaç sahibi daha çok mutlu oluyor.
Tabii.
Bu ve bunun gibi çalışmalar sene boyu İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu aracılığıyla devam ediyor. YouTube, Facebook, Instagram ve internet web sitemiz üzerinden de çalışmalarımızı takip edebilir bizi izleyen destekçilerimiz. Bu platformlara destek olabilirler. Çünkü hakikaten çok önemli çalışmalar. Kalkındırma projelerimiz var. Birbirinden önemli kalkındırma projelerimiz var. O yüzden dediğimiz gibi yani yeryüzünde inşallah ihtiyaç sahibi kalmaz ve kalmayana kadar da bizler çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
İnşallah. İnşallah diyelim. Tabii temennilerimizi iletelim. Bir yandan sizler de ekranda görüyorsunuz faaliyetleri, çalışmaları. Kıymetli izleyenler, bu yıl özellikle son geçen hafta geçirmiş olduğumuz Kurban Bayramı vesilesiyle Afrika'nın Çad ülkesinde çekilen bu görüntüler. Büyük organizasyonlar yapıldı, büyük bir yardım faaliyeti düzenlendi ve gerçekten bu noktada şunu da hani tevazu olmasın diye de söylemek de lazım esasında. O bütün 3500 hisse sahibi kardeşimizin de tamamının videoları da eline ulaştı. Ve bu noktada da tabii onlardan gelen de bir olumlu geri dönüş oluyor. Burada da bir farkınız var sanırım hocam, değil mi?
Farkımız, farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz diyelim.
Evet.
Farkımız var demeyelim. Belki yapan kurum ve kuruluşlar vardır. Farkındalık olmaya çalışıyoruz.
Ama buna bir ihtimam gösteriyorsunuz özellikle.
Tabii özellikle çünkü istiyoruz ki hassas bir konu, yardım konusu, fitneye mahal vermemek açısından yapmış olduğumuz en ufak bir hizmeti dahi yapan kişiye ulaştırmanın gayreti içerisinde oluyoruz.
Evet.
Siz bir Kur'an-ı Kerim hediye ettiniz bugün oradaki ihtiyaç sahibi bir öğrenciye.
Evet.
Afrika ülkelerinde medrese sistemi var. Afganistan'da medrese sistemi var. Başlıca Kur'an-ı Kerim ve dini ilmihal kitaplarıyla eğitimlerini görüyorlar. Onların eğitimlerinde bir kitapla veya bir Kur'an-ı Kerim'le destek oldunuz. Bunun bile videosu sizin cep telefonunuza geliyor.
Hı.
Bu hem sizi tatmin ediyor hem bizi mutmain ediyor. Bu sizin sayenizde o hayrın büyümesine de vesile oluyor.
Evet.
Siz birisine gösteriyorsunuz onu. O kişi aa çok güzelmiş diyor. Hayra vesile oluyor. Onun sayesinde bir başkasının ihtiyacı gideriliyor. O yüzden her zaman söyleriz, hayra vesile olan o hayrı yapmış gibidir.
Evet.
Hem de hadis-i şerif. Hayra vesile olmaya çalışıyoruz bizler de. Bu çalışmalarla da yapmış olduğumuz faaliyetleri bağışçısına ve kişisine göndererek de bu hayrı büyütmeye çalışıyoruz. Bu faaliyetleri büyütmeye çalışıyoruz. Bu noktada bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Ama tabii Afrika'da özellikle su kuyuları noktasında su farkındalığı oluşturmaya çalışıyoruz. Kurulduğumuzdan bugüne kadar. Çünkü sürekli gidiyoruz, sürekli oradaki ihtiyacı yerinde görüyoruz. Her gittiğimizde yeni fizibilite çalışmaları yapıyoruz.
Evet.
Su noktasında çok büyük ihtiyaç var. Çünkü suyun olduğu yerde insan var. Su varsa insan var, hayat var. Bu noktada da onların hayatlarını idame ettirebilmeleri için en büyük kanayan yaraları da su olduğu için su farkındalığını daha çok göstermeye çalışıyoruz. Bunun üzerinde durmaya çalışıyoruz. Her gittiğimizde çeşitli köylerde, özellikle hiç su kuyusu olmayan köylerde su inşası yapmaya gayret gösteriyoruz.
Bu noktada hocam şunu da soralım tabii arada.
Demin dediniz ya hani özel gün ve gecelerde. Şimdi yaklaşan Mevlid Kandili ve bunun gibi özel geceler çok yakında var yani. Bu noktada mesela su kuyusu için o günlerle özel bir hayır düşünülüyor mu? Yani bir faaliyet var mı? Kıymetli izleyenlerimiz bağışta bulunabilir mi? Bunun gibi soruları da soralım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu olarak gönüllülerimizle, ekibimizle 2 ayda bir sürekli faaliyet yapacağımız ülkeye kendi ekiplerimiz giderek faaliyeti gerçekleştiriyorlar.
Hı hı.
Çünkü fizibilitesini de onlar yapıyorlar. Yapılacak yardımın koordinesini de orada kendileri başında durarak devam ettiriyorlar. Bu yüzden bu çalışmalarımız bizim 365 gün sürekli devam ediyor. Ama özellikle dini gün ve gecelerin önemine binaen bunları o günlere denk getirmeye çalışıyoruz ki manevi bir anlamı da olsun diye. Mesela bundan önceki senelerde Mevlid Kandili vesilesiyle Veladeti Nebi Su Kuyusu çalışmaları yaptık. Sadece Mevlid Kandili'nde 40-50'ye yakın su kuyuları açtığımız zamanlar oldu, seneler oldu. Bu günler tabii bir bahane oluyor ama manevi değeri olduğu için de özellikle böyle dini gün ve gecelere denk getirmeye çalışıyoruz.
Tabii.
İnsanların da bu konuda yardımlaşmada, paylaşmada en hassas olduğu dönemler,
Evet. Fazileti de bir o kadar.
fazileti de bol dönemler.
Evet.
O yüzden bağışçılarımız, bizi izleyen destekçilerimiz yılın 365 günü faaliyetlerimize katkıda bulunabilirler, destek olabilirler. Ama bugünlerde de yine özel, o güne özel çalışmalarımız olacak. Önümüzdeki günlerde zaten bunu dile getireceğiz çalışmalarımızı. Yine Veladeti Nebi su kuyuları, Veladeti Nebi işte gıda yardımları, bu gibi çalışmalarımız devam ediyor olacak.
İnşallah. Kıymetli izleyenler, tabii sizler ekranda görüntüleri izlerken bizler de bilgiler vermeye devam ediyoruz. Bu noktada da özellikle su kuyusuyla alakalı da Afrika'nın Çad ülkesinde ki mevzuları konuşuyoruz. Sizlere şey yapıyoruz. Ve sonrasında da sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz. Bu konuda su kuyularıyla alakalı da sizlerden sorular çok alıyoruz. İşte annemin hayrına su kuyusu açtırmak istiyorum, babamın hayrına su kuyusu açtırmak istiyorum. İşte ben de oradaki kardeşlerimize yardımda bulunmak istiyorum diye ve özellikle su kuyusuyla alakalı hepimizin içinde böyle bir hayal, orada bir su kuyusu açtırsam diye. Bu noktada da Allah'ın izniyle çok kısa bir süre sonra tekrar ekiplerimiz Afrika'da olacaklar ve su kuyularını açacaklar. Kıymetli hocam, görüntülerimizi izleyeceğiz ama gitmeden önce ne kadara mal oluyor bu su kuyuları onu da söyleyelim, sonrasında görüntülerimize gidelim.
Şimdi Afrika ülkesinde bir su kuyusu açmanın bedeli 2000 dolar. Oradaki para birimi dolarla işlem gördüğünden dolayı bunu söylemek zorundayız. 2000 dolar. Tabii 2000 dolar günümüz şartlarında artık yüksek bir meblağ olma haline geldi.
50 küsür bin lira herhalde şu anda.
O yüzden bütün vatandaşlarımız bu hayra ortak olsun, vesile olsun ve oradaki kardeşlerimiz de bir an önce ihtiyacı giderilsin diye hisseli su kuyusu çalışmaları yapıyoruz. 500 TL hisse bedeliyle şu anda herhalde 90-100 kişilik bir hissedardan oluşuyor.
Hı hı.
2000 dolarlık bir meblağ toplandığında o fona, o kuyuya hisse veren kardeşlerimizin de isimleri su kuyusunun tabelasına yazarak ve açılışında okunarak bu şekilde o su kuyusunun açılmasına sebep olabiliyoruz.
Hı.
Çalışmalar bu yönde devam ediyor.
İnşallah biz de burada bu bilgilendirmeyi yapmış olalım kıymetli izleyenler. Bir su kuyusu hisse bedeli 500 TL. Yani bu demek oluyor ki 500 TL karşılığında bir su kuyusunun açılmasına vesile olmuş olabiliyorsunuz. Ve bu noktada da tabii bu hisse sahibi olduktan sonra istediğiniz bir ismi, belki merhum bir sevdiğinizi, belki bir arkadaşınızı da bu kuyunun tabelasına yazdırmaya vesile olabiliyorsunuz veya kendi isminizi. Bu noktada da teveccühlerinizi bekliyoruz. Bizlere ekranda yazan 0545 423 50 20 ve 0212 925 20 27 telefon numaraları aracılığıyla, arama yoluyla, WhatsApp yoluyla ve her türlü sosyal medya kanallarından ulaşabilirsiniz. Tabii bizim yayınımızdan sonra da bu çağrılarınıza dönülmeye devam edilecek. Sorularınızı, bilgilerinizi de o telefonlar aracılığıyla alabilirsiniz diyelim ve görüntülerimizi izleyelim efendim.
Sondaki çocuklarımızın gülümsemesi gerçekten doğal bir gülümseme. Düşünsenize yani köyünüze bir su kuyusu açılıyor ve bundan dolayı en çok sevinen çocuklar oluyor genelde. Çünkü gerçekten kıymetli Süleyman hocamızın da bahsettiği gibi bunun yükünü esasında onlar çekiyor. Çünkü su getirme görevi biraz da çocuklara ait olduğu için böyle su kuyusu açılışlarında en çok sevinen ve mutlu olanların genelde hep böyle çocuklar olduğunu görüyoruz. Evet, bizler de inşallah yavrularımızı sevindirelim, çocuklarımızı sevindirelim. Bu yavrularımızın hem su ihtiyacını hem de yüklerini biraz da olsa paylaşmış olalım diye buradan da sizlere kıymetli izleyenler gönderelim buradaki mesajlarımızı ve ekranda yazan 0212 925 20 27 ve 0545 423 50 20 telefon numaraları aracılığıyla telefonlara ulaşabilirsiniz. Mesaj gönderebilir, detaylı bilgi alabilir ve bağışlarınızı da iletebilirsiniz diyelim. Kıymetli hocam, tabii büyük bir yokluk söz konusu. Büyük bir kuraklık da söz konusu. Tabii böyle yer yer görüntülerdeki gibi bazı yerlerde bataklıklar ve göletler oluşmuş durumda.
Şimdi
Fakat buradaki yaşam, yani bu insanlar mesela şu andaki görüntüdeki bu yavrular oraya yakın mı mesela? Hani esasında anlamak istediğimiz şey şu. Bu göletten bu insanlar faydalanamıyor mu? Neden bu kuyular Açılmaya mecbur kalıyor.
Şimdi her tarafta gölet yok. Mesela o gölet dediğiniz yer su kuyusu açmaya gitmeye çalıştığımız bir köye ulaşmak için tekneyle üzerinden geçip sonrasında tekrar saatlerce yol almamız gerektiren bir yer.
Hmm.
Şimdi Çad'ın başkentinde de koca bir nehir var. Ama o nehir belli bir kısıtlı alana kadar gidiyor ve o nehirde insanlar hem çamaşırlarını yıkıyorlar hem hayvanlar sulanıyorlar. Temiz, hijyenik bir su değil. Yani insan sağlığına uygun bir su değil.
Hmm.
Çad dediğimiz ülkede senede 3 ay veya 4 ay yağış alıyor.
Hmm.
Yağmur belli dönemlerde yağmur alıyor. Ve sonrasında 50 derece sıcaklıkta, 40 derece sıcaklıkta çöl kalıyor, kum kalıyor. O yüzden hani oraya yağan yağmurlar veya o bölgelerde oluşan göletler oranın o ülkede bir su olduğunu veya su kaynağı olduğunu göstermiyor. Tabii su kaynağı var. Biz suyu nereden çıkartıyoruz? Kaynağını önce araştırıyoruz. Fizibilite çalışmasını yapıyoruz. Yapılan çalışmalar sonunda 80 ile 120 metre sondajlarda çıkıyor o sular. Ama bunlar hep bir imkan gerektiriyor. Yani şöyle söyleyeyim size, 500 kişilik, 1000 kişilik başkente yaklaşık 600 kilometre uzaklıkta barakalarda bir köy kurmuş halk. Halkın su ihtiyacı yok. En yakın su nerede? 10 kilometre ötede. Bunun sıkıntısını dediğiniz gibi en çok çocuklar çekiyor. 10 kilometre uzaklıktaki su kuyusundan su alacaklar da evlerine getirecekler, bulaşıklarını yıkayacaklar, su ihtiyacını giderecekler veya yemeklerini yapacaklar. Bu onlar için büyük bir külfet. Burada ne doğuyor? Bir su kuyusu ihtiyacı ortaya çıkıyor, hasıl oluyor. Bu sebeple bunun fizibilite çalışması yapılıyor. O köyde su çıkar mı? Hangi bölgelerde çıkar? Oranın mühendisleri tarafından sondajımızı gerçekleştiriyoruz. Bunlar hep bir maliyet. Bunu oradaki insanlar yapamaz mı diye bir soru gelebilir insanların aklına.
Hı hı.
Dediğimiz gibi oradaki su pompası, oradaki sondaj makinesi, oradaki o su kuyusunun etrafını yapmak için beton. Bunlar hep bir maliyet olduğu için o insanların da cebinde ne bir paraları var, ne bunu yapmaya bir imkanları var, ne güçleri var. Sadece onlar çalışmalarda insan gücü olarak destek olabiliyorlar. Onun haricinde bunlar hep maddiyata dayalı, yardıma dayalı, yardımlaşmaya ve insani yardıma dayalı çalışmalar, projeler.
Hı hı.
Yani bunun özeti bu şekilde. Her tarafta gölet olmuyor. Bazı göletler var, içerisinde balıklar var. İnsanlar balık tutarak balık ihtiyacını gidermeye çalışıyorlar. Kimi balık tutuyor gidiyor, ben elimde balık var diyor, sen bana biraz süt ver diyor, ben sana balık vereyim diyor. Mesela kalkındırma projelerimiz bu yönde. Süt keçisi hediyesi yapıyoruz. Bunu niye yapıyoruz? Aileye süt keçisi hediye ediyoruz. Dişili erkekli. O ona bakıyor, besliyor, büyütüyor. Çoğalmasına sebep oluyor. Çoğalınca kendi gibi başka ihtiyaç sahibi bir kardeşine veriyor.
O onu aynı şekilde büyütmeye çabası içerisine giriyor. Ondan elde ettikleri sütü satarak para edinmeye çalışıyorlar. Veya para bulamazlarsa sütü veriyorlar, mısır unu alıyorlar. Mısır ununu veriyorlar. Bu şekilde kendi işlerinde de bir yardımlaşma var. Çünkü yokluk var. Yokluğun olduğu yerde paylaşma olur, yardımlaşma olur.
Evet.
Bizler de bu noktada çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Evet.
O yüzden her seferinde söylüyoruz, yani kanayan yaramız ve farkındalık oluşturmaya çalıştığımız nokta başta su ve su kuyuları. Suyun olduğu yerde insanoğlu bir şekilde yaşamını idame ettirebilir.
Evet.
Su kuyusunda bidonlara doldurur, toprak eker, toprağını işte bir şekilde mısır tohumunu yetiştirir. Ondan buğday elde eder, mısır ekmeği yapar, lapasını yapar. Bir şekilde ihtiyacını görür. Ama su olmayan yerde insanlar maalesef çok zorluklarla yaşıyorlar. Bunu gözümüzle görüyoruz. Özellikle şu son geçtiğimiz ayki dönemlerde sıcaklıklar çok fazla yükseldi. Bunun neticesi insanlarda da hayvanlarda da ölümle neticelendi. Bunları da gördük. O yüzden su bu ülkelerde büyük bir ihtiyaç.
Evet. Kesinlikle. Ve işte bu sarılmalar, bu görüntüler ve bu güzel yavrularımızın da selamet ve mutluluğu içinde bizler de elimizden geleni yapmak adına taşın altına elimizi koymalıyız kıymetli izleyenler. Bunlar bizim yavrularımız, bunlar bizim Müslüman din kardeşlerimiz ve onların çocukları.
Bir de fazileti de çok büyük bir
Tabii ki.
manevi yönde <coughs> güzel bir hizmet. Sadakayı cariye, siz bir su kuyusu açıyorsunuz veya 500 TL hisse bedeliyle bir su kuyusunun açılmasına vesile oluyorsunuz. Bu sizin amel defterinize sürekli yazılıyor. Güzel bir hizmet.
Kesinlikle. Belki de ölüp gidiyorsunuz bu dünyadan fakat arkanızdan yazmaya devam ediyor.
Ve o sadaka akmaya devam ediyor.